Için senin futbol, bundan sonraki futbol...
Benim sana bir sorum var. Sence e, Hacı mi, Sergen mi?
Her zaman Sergen.
Evet. <laughs> Arada dedin.
Hayır, o başka bir şey. Ben Beşiktaş'ta olmasam tabii ki yani aynı cevabı vermem yani.
Peki tamam. Evet. Ne fanatiksin. Ne fanatiksiniz bu Beşiktaşlıların.
Fanatiklik değil bu ya.
Beşiktaşlıların fanatikliğine de saygı duyuyorum biliyor musun? Çok güzel bir fanatiklik. Vallahi size saygı duyuyorum. Yani saygı duyduğum bir, bir tavırdır söylerim.
Teşekkür ederim. Biz de Galatasaraylıları çok severiz, saygı duyarız.
Ya bizde böyle bir fanatiklik yoktur çok sert.
Fenerbahçelileri de.
Sizde vardır. Çok da saygı duyuyorum.
Ya abi ben yani bu tamamen benim Beşiktaş'ta olmamla.
Dayımdan zaten bilirim.
Ya senin dayın benden daha çok Beşiktaşlı sayılır yani.
Süleyman Seba'nın Allah rahmet eylesin.
Anne de Beşiktaşlı galiba değil mi? Yanlış mı biliyorum?
Düşün bana bak, Süleyman Seba'nın formasını giydim bile diye tepki koydular biliyor musun?
Hiç koyma. Kim koydu?
Ya koyanlar vardı.
Formayı ben gönderdim sana ya.
Ya evet, hayır şöyle bir şey düşün. Bir gün hastaneye gittim ve Süleyman Başkan yanındaydı. Allah rahmet eylesin. Yanına girdim ve aklı hali yerindeydi. Ve benimle o kadar güzel konuştu ki Candaş abi anlattı.
Biliyorum. Anlattılar bunu. Onun üstüne konuşmuştuk sen.
Yani hep gözlerim dolar. Yani beni takip ettiğini, devam etmem gerektiğini, kimseyi dinlememem gerektiğini o kadar güzel anlattı ki Allah rahmet eylesin. Süleyman Seba hepimiz için çok değerlidir ve onun formasını giymek ee, bugüne kadar gurur duyduğum en güzel şeylerden biridir. Bir Galatasaraylı olarak.
Ben sen anlattın diye söyleyeyim. Ee, Allah rahmet etsin Süleyman abi vefat ettiğinde sen bu anıyı ben bir şekilde Süleyman abinin yanındaki insanlardan öğrendim. Sana sordum. Böyle sen çok üzgündün bu arada. Dedin ki abi bana bir Süleyman Seba forması gönderir misin? Giyeyim dedim.
Evet.
Ben de sen hani anı olarak istiyorsun evet. falan diye zannediyorum. Gönderdim. Giydin ve paylaştın. Yani ben ona itiraz eden Galatasaraylı da görmedim. Fener'de görmedim. Yani herkesin üstünde çok uzlaştı. Türkiye'de nadir kalan insanlardan bir tanesiydi.
Evet. Allah rahmet eylesin.
O değerleri hep herkesin temsil etmesi lazım.
İyi ki onun gibi insanlar var.
Tabii yani bu Beşiktaş, Galatasaray, Fener meselesi değil. O değerler futbolda temsil edilmeli. Sana da çok teşekkür ediyoruz. O değerlerin temsili adına ki sen o dönem Madrid'deydin değil mi? Daha Barcelona değil.
Madrid'deydim.
En zirve olduğun dönem o. Madrid dönemi.
Sürekli laf sokacaksan <laughs> ne zaman bitiyor bu program?
Hayır ben kardeşim ya benim özgür düşüncem. Ben
Sen Twitter'dan oradan alıyorsun gazı tabii. İşte Atletico Madrid'den Barcelona'ya gitmeseydi sponsor transferi.
ben ben Madrid'de Arda Turan efekti görmüş bir gazeteciyim.
Anladın mı?
Ee, o bir yani bir yabancı oyuncu, bir yıldız efekt değildi o.
Sen bir de Florya'ya gelsen.
O başka bir şey canım. Orası senin evin yani. Orası evin. O başka bir şey yani. Ya Türkiye'den Madrid'e gidiyorsun. Dünyanın en önemli kulüplerinden bir tanesi ve taraftar seni oranın bin yıllık oyuncusu gibi bağrına basıyor. O çok başka bir şey. Benim gözlemim ve hala da inancımdır bu.
UEFA Kupası yolunda Beşiktaş'ı elemişti, kusura bakma.
Biraz baktım. <laughs> Biraz baktım ama yapacak bir şey yok. Karam tayfaya ne oldu ya?
Ay. <laughs> Şimdi hepimiz evlendik.
Selçuk'la, bir dakika Selçuk'la Selçuk'la Burak'la aranız bozuk mu?
Cevap vereyim, klasik cevap vereyim mi ister misin?
Ben anlamıyorum. Bir anlatır mısın bana ya? Ben Burak'a sordum. Yok abi Arda'yla aramız bozuk değil falan dedi. Selçuk'u sordum başka bir şey söyledi.
Anlatayım mı? Anlatayım mı şimdi?
Anlat.
Şimdi hepimiz evlendik. Hepimizin çocukları oldu.
Başka ne vardı? Orada bir, bir cümle daha vardı. Ee, yani hep görüşemiyoruz ondan dolayı zaman kaybından.
Aranız mı bozuk?
Yok ya değil.
Bir şey var ama belli yani.
Bir şey de yok.
Nasıl yok? Ya belli ki var.
Yok abi bir şey de yok.
Hayır, ne var? Gerçekten ne var?
Yok bir şeyimiz bizim. Bizi rahat bırakın. Bir gün Karam Tayfa bu yine buluşur. Biz öyleyizdir. Öyle severiz birbirimizi.
Oynadığın en iyi oyuncu Messi'yi bir kenara bırakacak olursak kimdi?
Iniesta.
Hmm. E, şu anda mesela o, o müthiş kariyer, o İspanya kariyeri ayağında kimlerle mesela görüşüyorsun, sürekli temas ettin? Öyle mi?
Herkesle, herkesle görüşüyorum abi. Juan Fran geçen gün geldi zaten. Acun abiler ayak tenisi falan bile oynamışlar. Geçen gün sağ olsun sportif direktörümüz Caminero aradı. Yani Barcelona'dan işte Rafinha ile konuşuyorum, Neymar'la konuşuyorum, Leo ile konuşuyorum. Pique ile zaten e, bir tenis organizasyonu için Türkiye'ye getirmek için konuşuyorum yine sık sık. Geçen gün konuştuk. Hepsiyle konuşurum abi. Yani senin buradaki ekip arkadaşların nasıl? Öyle, öyle bir soru var ki çok kötü bir soru anladın mı? Sen onlarla ne yapıyorsun? E şimdi sen yani iş arkadaşın ne yapıyorsan ben de aynısını yapıyorum. Hepsi arkadaşım yani.
Yok, görüşüyor musun? Temasın devam ediyor mu diye sordum.
Tabii.
Şimdi ayak tenisi dedin. E, herkesin ayak tenisi konusunda uzlaştığı bir gerçek var. O da senin e, sahiden söylüyorum ki bunu Acun Bey bile söylüyorsa, yani ki biliyorsun kendisi hiç kimseyi...
Şimdi Emre Belözoğlu'nu çok sıkıntılı duruma sokacaksın.
Hayır ben demiyorum.
Anladın mı? Şimdi kampı bırakıp gelir yani.
Ha bunu Acun ki söylüyor. Ben Acun'dan hiç hayatımda kimseyle ilgili iyi bir şey duymadım ayak tenisiyle. Yani ki bana ettikleri bir başka. Hani onları bir şey demiyorum. Senin en iyisi olduğunla ilgili orada bir konsensüs var.
Allah razı olsun. Çok nazikler. Çünkü şöyle bir şey var yani Türkiye'nin en kariyerli futbolcularından bir tanesi. Sen de öyle açtın. Hani hani başkası da olabilir. En iyi futbolcusu hani falan. Hep hani bir tanesi, hep bir tanesi. Allah'tan ayak tenisinin en iyisi mi? Bir şeyde en iyi olduk olabilir mi?
Bir dakika sana bir şey söyleyeceğim. Ayak tenisi orası cam pazarı ya.
Cam, o şimdi seyirciler bilmez.
Ya sen deli misin sen? Orası cam pazarı yani. Orada ayak tenisi oynamak bak.
Sağ olsunlar. Bütün kardeşlerimize gereken mücadeleyi veriyoruz.
Arda or...
Ama Acun abiyle, Acun Ilıcalı ile Ömer abinin verdiği gelişimi takdirle karşılıyorum. İnan bana muhteşem. Bak bunu tüm samimiyetimle ne oynuyorlar biliyor musun?
Evet evet.
Yani beni geçen gün sırılsıklam terlettiler yani.
Çok iyi.
Biliyorsun Emre abiyle Burak yenilmişler.
Evet. Yenilmişler.
Ben takviye olarak gittim.
<laughs> O fena bir takviye olmuş ama onu da anlattılar.
Ya Burak Los Angeles'a gidince zengin tatili yapıyor artık. Anladın mı?
Emre ile Burak'ı Acun'la Ömer abi yeniyorlar.
Emre, Emre abi, Burak, Esat abi, Acun abiler yeniyorlar.
Hah tamam, biri daha var.
Ee, öyle bir iddia oluyor. Ben de ona hemen Arda gelse de
E, Acun'larda kim var? E, Acun, Ömer abi, bir de biri daha var galiba.
ee, kim var? Gökhan Şükür.
Ha tamam.
Ben de dedim ki, ben de dedim, onlar demiş ki Acun abi Arda da gelse fark etmez demiş. Tabii sağ olsun burada Arda da gelse hani normal olarak. Ben de hemen o konuya müdahale ettim. Tatilimi yarıda kestim. Geldim Emre abi ve Esat abiyle. Biz Esat abiyle işi çözdük. Emre abi de biraz katkı sağladı. <laughs> Ayak tenisinde gerekeni yaptık.
En son Acun'un yeni projesini biliyor musun ayak tenisinde? Fileyi yükseltti.
Abi o fikir benden çıktı bu arada.
Ha, voley vurulmasın diye.
Yeni projesi değil, bu benim projem de <laughs> sakın ama.
Ama ama tamam <laughs> ama şu anda yani boyumuz kadar falan oldu.
Abi şimdi bizim asistan Gökhan vuruyor Özdemir.
E tamam.
Öteki işte bizim e, Gökhan vurur.
Gökhan vurur.
Anladın mı? Şükür vuruyor.
Esat vurabilir.
Öteki e, Esat vurabilir. Abi şimdi bizim e, göğüs kontrolüyle geriye çekildiğimiz falan alanda kazandığımız hep sıkıntı oluyor. O yüzden o işte öyle çözdük.
Ama tamam da bir insan boyunda file olması tuhaf değil mi Arda?
Abi benim için her şartta oynadım şu güne kadar. E, kaybettiğimi de gören varsa sana anlatsın, söylesin.
Yok, ben hiç duymadım.
Halı sahada da kaybettiğimi gören varsa söylesin. E, ben sporun her türlüsünü çok sever ve oynarım. Ama e, gelişimlerini takdir ediyorum. <laughs> Nasıl yedirecek biliyor musun? <laughs> Karşı bir program yapabilir bize T V sekizde, haberin olsun.